Bazen kendimle baş başa kalmak canımı çok acıtıyor. Bu anlarda sanki her şey üstüme geliyor gibi. Video editlemek için masaya oturuyorum ama bir anda beynim bu yaptığım şeyin zaman ve çabamı hak edip etmediğini sorgulamaya başlıyor. Yolda yürümek çok sıkıcı, bunaltıcı bir monotonlukla dolu. Eğer siz de benim gibi küçük bir şehirdeyseniz, geçtiğiniz sokaklarda zaten keşfedilecek yeni hiçbir şey kalmamış demektir. Gün içinde daima yeni şeyler arıyorum ve gece olduğunda gözlerimi kapatıp uykuya dalmak istesem bile zihnim durmuyor. Beni yalnızlık, melankoli ve keyifsizlikle dolu düşünceler zincirine sürüklüyor. Endişe ve şüphelerim beynimde durmadan dönüyor. Pişmanlıklarla dolu anlar tüm uykumu kaçırıyor. Sonunda her zamanki gibi kendimi çaresizce emziğimi ararken buluyorum ve kendimi ona bırakıyorum. O huzur verici siyah küçük kutu kısa sürede beynimi susturuyor. Bedenime sirayet eden huzursuzluğumu ülkenin her güne özgü yeni gündemini takip ederek veya kedi videoları izleyerek bastırıyorum. Burası yeterince renkli, ilgilenmeye ve zamanımı geçirmeye değer bir alan. Ayrıca beni mutlu da ediyor. Küresel ısınma, cinsiyet krizi, ülkenin ahlaki çöküşü hakkında tartışan insanları hızla geçiyorum. Aşağılarda bir yerlerde bana anlık tatmin sağlayacak bir içerik buluyorum ve izlemeye başlıyorum. Biliyorum ki siyah küçük kutum her adımımı izliyor. Adımlarımdan yola çıkıp sonraki adımımı tahmin ediyor ve bana kesinlikle izleyeceğim yeni yemler bırakıyor. Kaydırmaya ve anlık tatminim için tıklamaya devam ettikçe kendime ait bir algoritmik benlik yaratıyorum. Kendimi benden daha iyi tanıyan bir algoritmanın oluşturduğu dijital bir kimlik. Kendime farkında olmadan söylediğim yalanları bile bilen, yüzleşmekten korktuğum tarafımı da içine alan dijital benliğim. Zamanla algoritmalar arzularımı şekillendirecek, belki de çoktan başladı. Bu küçük kutumun beni en savunmasız anlarımda bile gözlemlemesine yıllardır bile isteye izin veriyorum. Aciz ve çaresiz dakikalarımı bana içinde yemlerle dolu biçimde geri yansıtıyor. O kadar zekice tasarlanmış ki her geçen gün dijital kimliğimi daha ayrıntılı biçimde oluşturmaktan kaçamıyorum. Bunları biliyor olmam neyi değiştiriyor ki? Güçsüzüm, yalnız, arzu dolu ve içeriye aç haldeyim. Kendimle baş başa kalmak cehennemin dünyadaki iz düşümü gibi. Durumun farkında olmak kendimi bitmek bilmeyen bir işkenceye maruz bırakmamdan başka bir anlam ifade etmiyor. Gittikçe çöken, neredeyse cehenneme dönüşmüş bu iğrenç gezegende bulunmak yerine neden tamamen benim mutluluğum için şekillendirilmiş yeni dünyaya dalmayayım ki? Biraz bekleyin, belki de geriye kalan tek gerçeklik bu olacak. Neden hepimiz sürekli bir uyarana ihtiyaç duyuyoruz? Gün boyu durmaksızın. Televizyon izlerken Twitter'da geziniyor, bilgisayarda çalışırken podcast dinliyoruz. Hatta bir TikTok izlerken başka bir TikTok daha izliyoruz. Hatta başka bir TikTok daha. Bu harbiden çok tuhaf. Keşke bu tuzaktan uzak kaldığımı söyleyebilsem ama durum bundan çok uzak. Belki de çoğunuzdan daha fazla burada vakit geçiriyorum. Peki bu noktaya nasıl geldik? Neden bir anlık sessizlik bile bizi kaygıyla sarıyor? Neden sürekli bir şeyler izlemek ya da dinlemek zorundayız? Ne değişti?
Belki bu durumu en iyi dopamin etkisi açıklar diye düşündün. Videoyu çekmeye başlamadan önce ben de bunun doğru olduğunu varsayıyordum. Ama aslında bu çabuk dopamin etkisi fikri pek de yeterli bir açıklama değil. Bu videoda durumu daha iyi analiz edeceğime inanıyorum. Gerçek durum, dopaminin dikkat süremizi nasıl etkilediğine dair yanlış bir anlaşılmayı ve koca bir hayal kırıklığını barındırıyor. Eğer içinde bulunduğumuz durumdan kurtulmak şu an çok zorsa ve bu şekilde devam edersek bizi ne bekliyor? Yeni uyaranlar dikkatimizi kendi üzerine çekmek için sonsuza dek yarışabilir mi? Cevaplanacak çok fazla soru var ve hazırsan başlıyorum. Çoğunluk sürekli yeni uyaranlar arıyor olmamızın sebebinin kolay dopamine karşı zaafımız olduğunu söylüyor. Bu sözde mutluluk kimyasalına hepimiz bağımlıyız ve her komik video ya da heyecan verici görselle bu tatmini elde ediyoruz. Sonra tekrar, tekrar ve tekrar geri dönüyoruz. Bu fikir dopamin ve kişisel gelişim kavramlarını basit bir şekilde açıklıyor. Kişisel gelişim kanalları sana mutluluğunu arttırmanın dopamin eşiğini sıfırlamakta, bir diğer deyişle dopamin orucu tutmakta olduğunu söyleyebilir. Kolay bir çözüm gibi gözükse de bu öneri pek de doğru değil. Gerçek tahmin ettiğinden biraz daha karmaşık. Dopamin bir mutluluk kimyasalı değil, bu bir beklenti kimyasalı. Keyifle dolu o anı yaşarken değil, yaşamadan önce dopamin salgılanıyor. Bunu köpeklerin yemekten önce salya salgılaması gibi düşünebilirsin. Ödülün kendisi dopaminin salınması için aslında önemsiz. Evrimsel olarak bu hormon tekrar denemeni sağlamak için oluşturuldu. Avlanırken hedefini ıskalayan ataların için dopamin bu denemeyi ödüllendirerek atalarını tekrar denemeye teşvik etti. Bilimsel olarak hedefe yakın ıskalamalar aslında hedefi tutturmaktan daha fazla dopamin salgılanmasına yol açar. Örneğin bir düğmeye her bastığında yüz lira kazandığını düşün. Her yüz liralık ödül beklentisi vücuduna giderek azalan miktarda dopamin salgılayacaktır. Belli bir süre sonra düğmeye her bastığında bin lira kazanmaya başlarsan bir süreliğine yüz liraya kıyasla daha fazla dopamin salgılarsın. Ta ki dopamin seviyen yüz liralık seviyeye geri dönene kadar. Tam bu noktada düğme tekrar yüz lira kazandırmaya başlarsa dopamin seviyen önceki yüz lira seviyesinin bile çok altına düşer. Dopamin eğer bir mutluluk kimyasalı olsaydı yüz lirada x kadar dopamin, bin lirada on x kadar dopamin salgılar ve sonunda tekrar yüz liraya dönüldüğünde x kadar dopamin salgılamaya devam ederdi. Ama durum bundan çok farklı. yüz liralık düğme yüz lira sahibi olduğun anda dopamin salgılatma yeteneğini önemli ölçüde kaybediyor. Bu da dopaminin ödülün kendisiyle değil, ödül ile varsayılan durum arasındaki farkla ilişkili olduğunu gösteriyor. Kısaca yüz lira sahip olmadığında güzel hissettiriyor. Şimdi yürüyüşe çıkmayı düşün. Yürüyüş, evde oturmaya kıyasla bir ödül sağlıyor. En azından sağlıyordu. Sadece doğada yalnız ve sessizce yürümek bir süre için bizi mutlu ediyordu. Sonra yürüyüş sırasında dinleyebileceğimiz podcastler üretildi. Podcastler de sıkıcı hale gelene kadar böyle devam ettik. Ve şimdi yürüyüş yaparken bir yandan podcast dinleyip bir yandan da siyah küçük kutumuzdan çeşitli içerikler tüketebiliyoruz.
Harika. Ama şimdi yürüyüş yapmak, yani bizim yüz liralık düğmemiz acı verici derecede sıkıcı. Ve ne yazık ki bu kısır döngünün bir sonu yok. İnsan beyni tatmin olmak için tasarlanmamış. Hormonal sistemimiz yüzünden daha fazlasını tükettikçe daha fazlasını arzuluyoruz. Belki de bu insanın en büyük zaaflarından biri. İşte tüm bu hikayenin sonunda sürekli bir uyarana ihtiyaç duymaya başlıyoruz. Çünkü yüz lirayı, bin lirayı ve hatta on bin lirayı aldık. Şimdi o yüz lira, bu bir yürüyüş, kitap okuma ya da kahvaltı hazırlama olabilir, artık yeterli değil. Peki, bunu nasıl düzeltiriz? İşte bu biraz karmaşık. Çünkü sorunu çözebilmek için doğru bir teşhis koyabilmemiz gerekiyor. Dopamin tek başına iyi bir açıklama sağlıyor ama sorunun tamamını açıklayamıyor. Dikkat süremiz belirgin bir şekilde kısalıyor. Hepimiz bunu içgüdüsel olarak zaten hissediyoruzdur. Ama bu olguyu bilimsel olarak kanıtlayan pek çok çalışmada halihazırda var. Evet, dünyadaki bilgi miktarı arttıkça dikkat sürelerimiz ciddi ölçüde azaldı. Zihnimizde yalnızca sınırlı bir alan var, oysa tüketebileceğimiz sonsuz miktarda bilgi ve içerik mevcut. Sorun şu ki bazı şeyleri görmezden gelmek yerine kendimizi, çevremizi ve toplumun bize dayattığı yükümlülükleri zihnimize zorla sokmaya çalışıyoruz. Her bir güncel olay ve haberle ilgilenmemiz gerektiği söyleniyor. Bu durum modern dünyada gün geçtikçe bir sorumluluk haline geliyor. Günün sonunda FOMO, yani treni ya da bir başka deyişle trendi kaçırma korkusuyla baş başa kalıyoruz. Güncel olaylardan haberdar değilsek vicdansız, ruhsuz ya da cahil sayılıyoruz. Ama bir yandan da kişisel ilgi alanlarımız var. Sevdiğimiz şeylerle ilgili sınırsız çeşitte bilgi internette halihazırda bulunuyor. Sonuçta hayatımızı sevdiğimiz şeylerin peşinden gitmeden yaşamanın ne anlamı var ki? İşte tüm bu soruların ve keşmekeşin içerisinde yüzerken her şeye yer açmaya çalışıyoruz. Ama bunca şeyin yaşandığı kısacık süre zarfında zihinsel kapasitemiz büyümedi. Sadece daha küçük parçalara bölündü. Bu durumu ne kadar çok tüketirsek o kadar aç olduğumuzu söyleyen dopamin hormonumuzla birleştirdiğimizde neden hepimizin sürekli uyarılmaya ihtiyaç duyduğunu anlamak çok kolay hale geliyor. Ama yine de eksik kalan son bir parça daha var. Başlangıçta teknolojinin yükümüzü hafifleteceği düşünülüyordu. Robotlar, algoritmalar ve yapay zeka iş yükünü bizden alacaktı. Lakin gerçekte bu teknolojiler üzerimizdeki yükleri alıp başka yüklerle değiştirdi. Teknoloji bizi fiziksel işin getirdiği yorgunluktan kurtardı ama yerine ruhsal bir yorgunluk getirdi. Fiziksel mesafeyi kaldırdı ancak yeni bir tür yalnızlık yarattı. Evrenin bütün bilgilerine erişebilmemiz bizi cehaletten kurtaracaktı. Oysa şimdi hiç olmadığı kadar büyük bir cehalet çağındayız.
Ignorance is bliss.
Teknokrat bir yönetimin, kapitalist sistemin ve aslında bizzat kendimizin yarattığı bir hayal kırıklığının etkileriyle yüzleşmek zorundayız. Burada oturup modern teknolojinin artık durması gerektiğini savunacak değilim. Ama merak ediyorum. Teknoloji bize artık faydadan çok zarar verdiğinde bunu nasıl anlayacağız? İşte bu soruya verecek bir cevabım yok.
Toplumlar büyük değişimleri yavaş yavaş ve geniş ölçekte yaşar. Bugüne bu şekilde geldik. Sorunları tanıyabilir ve bu sorunlara birlikte çözüm bulabiliriz. Ama bugün birey olarak şu anda karşı karşıya olduğun sistemi değiştiremezsin. Fakat yine de bir gücün var. Sistemin içinde nasıl hareket edeceğini değiştirebilirsin. İşte bu senin elinde. Eğer bahsettiğim bu engelleri aşmanın net, tanımlanmış bir yolunu arıyorsan, üzgünüm, bu videoyu seslendiren kişi aradığın cevaba sahip değil. Aslında hiç kimse bu yolu tanımlayamaz diye düşünüyorum. Hepimiz çok farklıyız. Farklı beyin kimyalarına, yaşam deneyimlerine, kültürel geçmişlere ve koşullara sahibiz. Dolayısıyla hiçbir sorun için, özellikle de bu sorun için geçerli olacak tek bir çözüm yok. Meditasyon birçok kişiye iyi geliyor olabilir ama belki de senin için uygun değildir. Dijital hayattan uzak durmak bazıları için faydalı olabilir ama herkes için gerçekçi olmayabilir. Sosyal medyanın toksik taraflarını filtrelemek ya da anda kalmaya çabalamak. Olabilecek çözümlerin listesi böyle devam edip gider. Ben de sadece kendi perspektifimi sunabilirim ve belki bu bir değer taşır. Ama bu mücadeleyi henüz kazanmadığımı şimdiden söylemeliyim. Geçici hazlar gerçek mutluluk değildir. Bu yüzden bize derin ve kalıcı mutluluğu sağlayan şeyleri yeniden gözden geçirmek ve belki de tanımlamak faydalı olabilir. Bir insan bu şeyleri arayabilir ve onları bulma ya da başarma yolculuğunda bile bir neşe yakalayabilir. İçerik tüketmek son derece kolay ama değişim gerçekten zor. Özellikle bu dünyada bu türden bir değişim devasa zorluklar içeriyor. Tekrar belirtmeliyim, ben bile henüz bu değişimi başarmış değilim. Fakat günün sonunda bu tür bir değişim sürecindeyseniz her günün bir parça mücadele barındıracağını düşünüyorum. Ve şimdiden söyleyeyim, bu mücadelelerin çoğunda başarısız olacaksın. Ama her gün yeniden kalkıp bir kez daha deneyebilirsin.